Kârdayız. O Allah'ın emri. Kârdayız. Hesaplayalım bak. Şimdi pazardaki fiyatlarına göre hesaplayacağım. Şimdi Dagger'lar 6M. Spear'lar 4M. Arrow'lar 3M arkadaşlar pazarda. Şimdi Dagger 1. 6, 10, 16, 20, 23, 27, 30, 34, 40, 44, 48, 51, 57, 57, 61, 64 M, hadi 60 M de 60 M. Ben buraya kaç para harcadım? 30 tane Antalya'ya 24 M harcadım arkadaşlar. Daha ıvır zıvırı bak, ıvır zıvırı saymıyoruz bile zaten. Ivır zıvırı zaten saymaya gerek yok. Hadi 50 M olsun. Bak hadi 50 M olsun. Hadi 50 M olsun babacığım. Yani şu işe girip köşeye bile dönebiliriz aslında <laughs> babacığım. Şu tane işine girip köşeye bile dönebiliriz yani. Aa, kalkan taktı oynatmayacak. Yakalayabileceğiz mi? Yakaladık. Tabii sen Human üstünlüğü var. Günaydınlar Jöksicim, hoş geldin. İyiyim iyiyim Celal'cim, sağ ol. O tamamlanan. Adam direkt asitle başlıyor la babacım, sen ne yapıyorsun?
Adam asite boğdu beni la babacım. 30 saniye içerisinde adam beni hala asit atıyor ya. Ulan sen beni tanımıyor musun? Ben bir kişi iki kişi zaten şey takar mıyım? Tale takar mıyım? Kör olmayın sıcağı. Hak etti o, hak etti onu. Hak etti babacım o onu. Adam. Aman dikkat et babacım, bak taşa kayaya çarparsın, dikkat et. Öldü bu arada.
Yani dümdüz koşturma. Benden başka adamlar da var ya. Gidi o ittifaktaki adamları vuruyor ya. Çok böyle şeyseyiz yani. PK atmak istiyorsunuz değil mi? Orada buff'a durulur mu babacım ya? Orada buff'a durulur mu ya? Price hemen çekeyim Price size. Ton attı bu adam, ton attı babacım ya la. Adam harbiden ton attı babacım ya. Öldü ama yine öldü. Yine öldü. Yine öldü, yine öldü babacım. <laughs> Seni sokuk seni. <laughs> Ne olduğunu anlayamadı, ne olduğunu anlayamadı.
So lovingly, touch me so lovingly, so lovingly. Was there something in my walk, how I talk, giving off the wrong energy? Was there something in my stride, too much pride, telling you to back down?
XP öldü. Sokuk XP öldü.
Slowly, slowly you became my enemy. But you can't seem to get enough of me. So if this is the last time, I guess I better make it worthwhile. Yeah, if this is the last time, I guess I better give it my all. If this is I know I better give it my all.
So if this is the last time, I guess I better make it worthwhile. Yeah, if this is the last time, I guess I better give it my all.
Vermesin. Bela okumayalım arkadaşlar. Vermesin. Adam Gine'ye bırakmış ya babacım. Vallahi helal olsun ha. Köpü ölme de ha. Köpü ölme de. Oha. Oha. Hafif lag var. Bu Price'tan ziyade şu okçuları kesmemiz lazım. Price'tan ziyade okçuları kesmemiz lazım.
Yat aşağı babacığım. Beni kesemediler ya şu an guduruyorlar guduruyorlar. Beni kesemediler ya şu an guduruyorlar. Ne olduğunu anlayamazsınız. Ne olduğunu anlayamazsınız. Ne olduğunu anlayamazsınız. Sizi golsuzlar size. Sizi golsuzlar size. Ne olduğunu anlayamazsınız babacığım.